Bolu'da gerçekleştirilen eylemde, suç örgütü liderliğiyle gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'na destek açıklamaları yapıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı aday adayı Ekrem İmamoğlu, suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. Türkiye'nin farklı noktalarında İmamoğlu'na destek için eylemler gerçekleştirildi. Bolu Demokrasi ve Emek Güçleri adı altında Kardelen Meydanı'nda bir araya gelen yaklaşık iki yüz kişi de İmamoğlu'na destek için yürüyüş ve basın açıklaması yaptı. İzzet Baysal Caddesi üzerinde polis kontrolünde yürüyen grup, hükümet karşıtı sloganlar attı. Bolu Belediyesi önüne kadar devam eden yürüyüş sırasında, çevredeki bazı vatandaşların grubu alkışlayarak desteklediği görüldü. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı önünde son bulan yürüyüşün ardından basın açıklaması yapıldı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı operasyonun gerekçesi olarak kent uzlaşısının gösterilmesi aylardır altını çizdiğimiz bir noktayı tüm açıklığıyla ortaya koymuştur. Zulmün ve zorbalığın efendileri rolünde soyunanlar bugün en çok yarattıkları bu garabet ve otoriter düzene karşı milyonların yan yana gelip mücadele etmesinden korkmaktadır. Dolayısıyla tüm toplumun içine itildiği bu zifiri karanlıktan çıkmanın tek yolu omuz omuza vermesinden geçmektedir.